Evet arkadaşlar, bu dersimizde Catia arayüzeyine bir giriş yapacağız. CATIA'ya bir başlangıç yapacağız. CATIA'nın arayüzeyi nasıl kullanılıyor? Bunu hep birlikte detaylı olarak inceleyeceğiz. Öncelikli olarak CATIA'mızı çalıştıralım. Programlardan veya çalıştırdan Catia diyorum arkadaşlar. Ve CATIA'mı çalıştırıyorum. Şimdi 2-3 defa tıklamayalım arkadaşlar. Bu gördüğümüz siyah açılış penceresi gelmesi uzun zaman alabilir. O yüzden CATIA'yı çalıştırdıktan sonra belli bir süre bekleyelim. Ondan sonra eğer çalışmıyorsa programımızı çalıştırmaya çalışalım. Şimdi Catia açıldığı zaman öncelikli olarak arkadaşlar Catia default olarak assembly ortamında açılır. O yüzden dolayı CATIA'yı ilk açtığımızda kesinlikle hemen start'a başlayıp çizim modülümüzü seçmeyeceğiz. Öncelikli olarak montaj ortamında parça tasarlamayı engellemek amacıyla veya montaj ortamında parça tasarlamamak için sağ üst köşede gördüğümüz çarpıdan öncelikli olarak CATIA'yı bir boşa alacağız. Yani CATIA'daki diğer açık olan modülleri kapatacağız. Bundan sonra çalıştığımız zaman bakın ağacınızda dikkat edin, product yerine part yazar. O yüzden montaj modülünde daha görmediğimiz için ve bilmediğiniz için her zaman çalışmalarınıza part design'de başlayın. Yani ağacınızda part yazsın product yerine. Şimdi arkadaşlar CATIA'ya başlamadan önce CATIA'da bulunan modüller hakkında bir kısaca bilgi verelim ki Catia eğitimini almış veya aynı şekilde CATIA'yı bilen biri olarak CATIA'da neler yapıldığını bilin arkadaşlar. Öncelikli olarak CATIA'da yukarıda bakın pull down menülerimiz var arkadaşlar. Klasik diğer programlarda olduğu gibi. Fakat Start'ın altında bakın CATIA'da yaklaşık 50'nin üzerinde modül var arkadaşlar. Fakat Start'ın altında bunları gruplandırmışlar. Örneğin bakın Infrastructure kısmına geldiğiniz zaman aynı baktığınız zaman işte 3D Max gibi render almak istediğiniz modüller var. Mesela Photo Studio, mesela Real Time Rendering. Yine bizim özellikle üzerinde duracağımız, özellikle makinacıları ilgilendiren Mechanical Design. Örneğin Part Design'da katı modelleme, Assembly Design'da montaj yapılacak, Sketcher'da iki boyutlu çizim yapılacak, Drafting'de teknik resimler oluşturacak, kalıp tasarımı, yani mekanik modüllerin hepsini arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Buradaki Mechanical Design'ın altından oluşuyoruz. Amaç şu. Nerede tasarım yapacaksın? Katı modelde. Part'ın üzerine geldiğiniz zaman şu anda katı model komutları aktif. Tıkla. Örneğin Shape'e geldim. Yüzey tasarlayacağım. Imagine Shape'e bastım. Bu seferinde yüzey komutları aktif. Bunlara WorkBench de deniyor arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar CATIA'yı biliyorum diyebilmek için bir defa bu Mechanical Design kısımlarından hemen hemen Solid'le kafa kafaya. Tabi mutlaka üstünlükleri var ama öyle çok da ekstrem yanları yok. Fakat siz eğer CATIA'yı bilebiliyorum diyebilmek için mutlaka Shape Design'ı bileceksiniz. Özellikle otomotivciler.
Özellikle kompleks şekil tasarımı yapan endüstriyel tasarımcılar mutlaka CATIA'yı güçlü kılan yüzey modüllerini öğrenecek. Mesela biz burada örneğin sizinle Generative Shape Design işleyeceğiz, Free işleyeceğiz. Bunlar inanılmaz önemli. Bakın burada özellikle poligonal modelleme dediğimiz hemen çek sürükle mantığıyla Imagine Shape'de tasarımlar yapabiliyorsunuz veya bakın Automotive Class A dediğimiz veya özellikle son yıllarda otomotiv sektöründe inanılmaz kullanılmaya başlayan ISIM Shape Design, özellikle otomotivcilerin kullandığı bir modül arkadaşlar, inanılmaz önemli. Özellikle sonlu elemanlar analizlerini arkadaşlar Analyze and Simulation kısmında gerçekleştireceğiz. Aynı ANSYS Workbench'te olduğu gibi burada da yapabileceğiz. Bakın burada önemli noktalardan bir tanesi de arkadaşlar. Önemli noktalardan bir tanesi de mesela NC Plant daha çok endüstri mühendisliği arkadaşların bir fabrika tasarımı yapıyorsunuz. Ürünler yerleştiriyorsunuz. Pres burada olsun, matkap tezgahı burada olsun vesaire. Machining bizim alan, yani talaşlı imalatçıların kullandığı alan arkadaşlar. Burada tornadan tutun da lathe'den çok eksenli işlemeye kadar birçok modül var. Özellikle CNC tezgahı kod aktarırken bunları ne yapacağız? Kullanacağız. Dijital Mockup kısmına geldiğiniz zaman ise arkadaşlar, bakın buraya dikkat edelim. Dijital Mockup kısmında özellikle CATIA'yı yine efektif kılan kinematics, yani mekanizmaları çalıştırdığımız modüller. Fitting, bu internette çok görürsünüz, işte dönerek gelen mil vesaire, işte monte demonte kısımları burada yapılacak. Bakın Equipment System kısmında ise arkadaşlar tamamen elektronikçi arkadaşlar. Bugün TAI, Roketsan, Havelsan tüm kablolama işlemlerini arkadaşlar CATIA'da bu modüllerle gerçekleştiriyor. Bunları kullanılıyor. Yine bakın Digital Process for Manufacturing modülünde ise özellikle arkadaşlar son yıllarda CATIA'da katı model, CATIA'da demeyelim de sektörde katı model üzerinde ölçülendirme, tüm ölçüleri katı model üzerinde, teknik resimlik hayatında değil de katı model üzerinde yapabiliyoruz. CATIA'da da bunu Process Tolerancing and Annotation kısmından yapıyoruz. Yaptığımız özellikle machining kısmında oluşturduğumuz kodları arkadaşlar veya simülasyon işlediğimiz parçaları makine ortamında veya tezgahımızı çizip bunu bir makine ortamında işlemek istiyorsak, yani CNC tezgah kullanarak simüle etmek istiyorsak bu modülleri kullanacağız. Bakın arkadaşlar sona yaklaşıyoruz. Ergonomik design kısmında ise özellikle belgesellerde çok görürsünüz arkadaşlar. Bakın bu denizaltıların tasarımında yine aynı şekilde ergonomik ürün tasarımlarında mutlaka bunları görmüştürsünüz. Özellikle arkadaşlar bir örneğin yarış arabası tasarladınız. Bunun içerisine standart vücut kitle indeksine göre bir insan oturtuyorsunuz. Bunun gözünden bakıyorsunuz. İşte normal bir koltuk tasarladınız. Ergonomik mi değil mi? Bunların hepsini yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar, artık knowledge dediğimiz kısım ise CATIA'nın top dediği nokta. Yani ne demek? Arkadaşlar, burada her şey parametrik. Örneğin bir araç tasarladınız, bir araç motoru tasarladınız. Hacmini değiştirdiğinizde motorun tüm bileşenleri değişiyorsa buna biz parametrik modelleme diyoruz ve bunu knowledge'de yapabiliyoruz. NV kısmında ise arkadaşlar, özellikle son yıllarda gelişen bulut sistemini baz aldığımız zaman aynı proje üzerinde birden fazla ekibin buluşarak çalıştığı sistem olarak düşünebiliriz. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani biz bir Catia kullanıcısı olarak CATIA'da neler yapılabiliyor? Bir mühendis olarak bize sordukları zaman CATIA'da neler kullanılabiliyor? Bunları bilmek zorundayız.